Herkese selam reisler. Call of Duty Mobile'de yeni bir oynanış videosuna hoş geldiniz. Bugün yeni karakterle ilk maçımızı yapacağız. Atlayacağımız bölge neresi olsun? Sakura'ya atlayabiliriz. Sakura'ya gidelim. Uzun süredir Sakura'ya gidelim. Bak, 200 metre süzül görevi de bu şekilde yapılabilir. Bayağı gideceksin abi. 200 metre oluyor mu? Oluyor oluyor. Yani bayağı bir olur. Baksana. Bu güzel, kolay bir görev. Bunu yapması zor değil bak. Bunu her türlü yaparsın. Ama eğer sen de emülatörde oynuyorsan diğer görevde sıkıntı çekmen normal yani. Bir de biz haksızlık yapıyormuş gibi oluyoruz ya buradan oynayınca. Bir şekilde haklılar ama çok da hakaret boyutunda eleştiriyor olmuyor. Yani herkesin oynamayı sevdiği bir alan vardır. Ben de mobilden sevmiyorum. Böyle benim hikayemde. Mobilde oyun oynamayı sevmiyorum. Yani çoğu oyunum PUBG Mobile'de dahil tüm oyunlar mobilden olan oyunları ben emülatörde oynuyorum. Gerek GameLoop, gerek BlueStack fark etmiyor yani. Herhangi birinde oynuyorum. Çoğunu kendi yerinde oynuyorum ama ki zaten bu hile değil. Adamlar kendileri yapıyorlar. Buraya kendileri portluyorlar. Ama buraya portlanış şekli PUBG diyorum, Call of Duty Mobile'de hatalı olmuş. Helikopteri kaldıramıyoruz. Ya iletişime geçebilsek vallahi geçeceğim de nasıl geçeceğimi bilmiyorum işte. Adamlar bir görse beni bir bu helikopter sorununun çözülmesini gerçekten isterim. Bir ben kullanamıyorum çünkü. Bir baksalar bu duruma. Yani ne yapabileceğimi söyleseler yapacağım valla. Bu durum cidden sinirimi bozmaya başladı. Yani herkes helikopteri kullanabiliyor ama ben kullanamıyorum ya. Valla bu benim kolsuzluğumla alakalı değil ya da ezikliğimle alakalı değil. Oyunda kullanamıyoruz. Sakura'ya geldik ama alan gelmiş. Bir bakalım, bir selam verip çıkalım o zaman Sakura'ya. Bir yeri var mıdır? Bu arada gözlüğüyle oynuyorum. Değiştirme fırsatım olmadı. Şuraya bir göndereyim. Bak helikopter burada bak. Arkamdan biri geliyor. Gelsin abi. Lootlamayacağım. Helikopter burada bak. Bunun cidden kalkması lazım. Nereye kaldırabiliriz? Ne yapacağım ben? Bunun bir şekilde kalkması lazım bak. Valla bak. Ayarlar. Araç ayarları.
Tank kontrolü. Helikopter nerede? Helikopteri biz nasıl yapabiliriz? Tank değil de helikopteri biz nasıl götürebiliriz? Helikopteri ben nasıl götürebilirim? Helikopterle alakalı bir şey görebiliyor musun?
The safe zone is collapsing.
Battle Royale. Battle Royale'le alakalı bir şey yok. Adamların yapması lazım bir saniye.
Airdrop incoming.
Dön geriye. Aha kaldırdım. Şaka. Kaldırdım lan. Yok artık. Aa kaldırdım. Aa kaldırdım helikopteri. Şaka. Hocam. Nasıl? Daha nasıl kaldıracağım? İşte bu adamım be.
Airdrop has been delivered.
Çakılacağım. Çakılacağım yalnız. Abi denize gireceğim. Suyun içine gireceğim. Ne oluyor bir dakika. Olay buymuş lan. Helikopteri kullanıyorum valla. Şu an çok mutlu oldum. Oh be reis sonunda. Valla o kadar imrendim ki. Ya çarp sonundayım valla. O kadar imrendim ki. Şunun altından geçmezsem çok kötü olur ya. Valla üzülürüm. Cidden üzülürüm ya. Ben bu köprünün altından geçeceğim reis ya. Öyle ya da böyle geçeceğim. Vallahi geçeceğim ya. Şöyle bir dakika nasıl geçebiliriz oradan? Geçeceğiz diye de vurulmayalım da. Şöyle yapsak. Birazcık aşağı. Aynen. Biraz mahvettik helikopteri ama bence bir önemi yok. Helikopteri sürdük ya.
Airdrop incoming.
Vallahi sürdük. Sonunda cidden bu mutluluğu paylaş benimle. Bu nasıl bir şey be? Sürdüm. Ama ben böyle sürmek görmedim ya. Çarpa çarpa. Ya buna da şükür bence. Oh. Yani aha gitti bana kaldı ya helikopteri. Ama yine de iyi. Yani sürebilmem bile iyi bir şey. Çok yükseğe çıkamıyorum ama adam akıllı kontrol edemiyorum ama olabilir. Abi kaç. Helikopteri ölmek istemem. Patlayacak o. Helikopteri sürdük mü? Sürdük reis. Gel sen bakayım. Ben buradayım canım.
Airdrop incoming.
Kime sıkıyorsun lan? Ben buradayım oğlum. Kime sıkıyorsun lan sen? Biri mi var?
Exploration begins.
Ya. Allah çok mutlu oldum ya. Helikopteri sürmeyi başardım ha. Şikayet edince, size şikayet edince reis helikopter gitmeye başladı.
Airdrop has been delivered.
Ayarları falan gösterince. İlginç. Oh be, rahatladım valla.
Cidden rahatladım ha. Süzülme görevi de zor değil. Onu da yapacağız bir sonraki şeyde, görevde. Bir daha girdiğimizde onu da yaparız. Bir mesafede işaretleriz abi. Eğer helikopter bulursak biraz önce yaptığımız gibi çarpa çarpa gideceğiz bir mesafe. Yapacak bir şey yok. Öyle yapacağız anca. Nasıl gittim ben de bilmiyorum. Bana hiç sormayın valla. Ben nasıl gittiğimi bilmiyorum. Nasıl açıklarım onu da bilmiyorum. Gittim. Bir şekilde gittim. Zaten gördünüz nasıl gittiğimi. Bu videoyu kesinlikle yayınlıyorum. Ben böyle bir şey görmedim çünkü ya. Helikopteri şikayet ettim. Helikopter gitti. Vay be. Demek ki böyle yapmak gerekiyormuş. Şimdi buradan geçeceğim. 51 kişi var daha. Ben bunu dediğimde 50'ye düştü. Burada birileri var mıdır? Bu şu anda yüzücü başarımıyla alakalı bir şey yok ama yüzücü başarımıyla alakalı şunu da söyleyeyim. Bolca yüzen, yani şöyle bir şey. Burayı şuraya kadar yüzmen gerekiyor. Sen buradasın, tamam mı? Buradan buraya kadar yüzeceksin. Diğeri de koşu, maraton diye bir şey var ya. Onu da full koşacaksın. Yerde yat görevinde de yaklaşık 5 dakika boyunca, yani tüm maç boyunca yatman gerekiyor. Belirli yerlerde çok kımıldamadan.
Half of the players are eliminated.
5 dakika demeyeyim de 2 dakika boyunca diyeyim ben. Bunu test ederek de yapabilirsiniz.
Airdrop incoming.
2 dakika boyunca. Oradan giden var. Yerde yani şunu yapacaksınız bir saniye. Bunu yapacaksınız. Çok kımıldamadan. Mermi dolduruyorum. Kımıldamadan bunu yapacaksınız. Yani bekleyeceksiniz. Olay bu. Bu yerde kalma göreviyle alakalı. Böyle de bu oraya giden biri var. Bot beni fark et bot. Gözünü seveyim beni fark et. Zıplama. Zıplasan da alırım, sorun değil. Şimdi gerçek oyuncu arıyorum ben.
Airdrop has been delivered.
Burada benim ağır mermi şeyim bitmiş. Şuradan bir alalım. Yo şey bitmiş. CMG mermileri bitmiş galiba, değil mi? Aynen o bitmiş. Şöyle yapayım o zaman. Bu silah hangisi? AK-47. ACL'yi kullanıyorsak o zaman şeye geçelim ya. Bu ne? CR56. Al abi onu. Bak bak bak. Buradan gelen var. AK-47'yi daha önce çok kullanıyordum ama bayağı sekiyor. O yüzden kullanmıyorum. Sekiyor artık. Bozmuşlar. Aşırı sektiği için kullanmıyorum. O mermiyi de aldım. Bakalım burada birileri var mı? Gönder bunu bir.
Exploration begins.
Var mı? Yok. Tamam. Yola devam.
Bugün ilkleri gerçekleştiriyoruz ya. Geçen canlı yayında da aslında görev yapacaktım ama nasip olmadı.
Chip terminal is almost ready.
Bu canlı yayına kaldı. Bu canlı yayın bittikten sonra da Twitch TV'de tekrar söylüyorum. Hikayeli bir oyuna başlıyoruz. Ona da gelmeyi unutmayın. Bu canlı yayından yaklaşık 50 dakika ya da 1 saat sonra belirttiğim adreste, her zamanki adreste canlı yayında olacağım.
The safe zone is collapsing.
Oraya da beklerim. Yaklaşık 2 saat boyunca orada canlı yayında olacağım. Beklerim. En azından izleyemeseniz bile bir selam verip gidin. Tekrarı da kesinlikle bölümler halinde YouTube'a ve diğer Facebook sayfama da gelir.
Airdrop has been delivered.
Tekrarları editlenmiş bir şekilde gelecektir. Bilginiz olsun. Klasik halini oynayacağız bu arada. Onu da belirteyim. Çünkü diğer mafya oyunları bende yok. Onlara başlamadan önce de elimdeki oyunları bitirmem lazım. Ve Mafya 2'yi de çok merak ediyordum. Onunla başlıyoruz. Ki büyük ihtimalle birkaç canlı yayında bitirmiş oluruz. O kadar da uzun süren bir oyun olduğunu sanmıyorum. Arkadan gelen biri var. Dön abi. Şöyle alamadı. Vuramadık. Dur şöyle. Hareket halinde de vuramıyorum. Bak bak bak. Yaptığı harekete bak. Ne yapıyor? Allah aşkına sen ne yapıyorsun? Alabileceğim bir şey var mı? Yelek varmış. Al gitsin. Başka? Bu kadar mı? Bu kadar mıyız? Son 20 kişi. Oo, biri tarıyor.
Exploration begins.
Biz de tarayalım. Orada biri var. Tamam, mermi. Mermide bir sorun yok. Biri drop açmış. Biri bana doğru geliyor. Bu kısımdan geliyor. Şöyle yapalım. Buradan gelecek galiba. Ben alanın içindeyim.
Airdrop incoming.
Benim çıkmama çok da gerek yok. Arkamdan gelen var mı diye bakıyorum. Bak çıktı çıktı bak. Yaklaşalım bu adama. Bu arkadaşa bir. Bir selam vereceğim, gideceğim valla. Şöyle bunu bir al bakayım. Tamamdır. Şuraya saklan. Burada bir tane drop var. Onu gösterme şansınız var mı? Açma şansınız var mı? Çözme şansınız var mı? İndi mi? İndiyse kesinlikle açacağım. Bu kişiselleştirilmiş olayı da bir canlı canlı sizlere göstereyim.
Ne de olsa bunu çok gösteremeyebilirim. Fırsatımı bulmuşken göstermeye çalışayım. Şöyle buna geçeceğim. Buradan da şöyle buradaki şeyleri alıyoruz. Bak benim silahım bu. M4'ü alıyorum ben. Tamam mı? Bu silahla oynayacağım ben şimdi. Bu silahla 8 tane düşman mı öldürmem gerekiyor? 8 tane düşmanı bununla öldüreceğim. Ama şu anda benim görevim yok. O yüzden o bir saniye. Nereden vuruyor lan beni? Gözcü mü kullanıyorsun? Onun yerine hava indirimi alsak ya. Hava indirimi aynen. Hava indirimi ile helikopter nerede? Buna bakabiliriz belki. Yani bayağı bir yükseklere süzülüp öyle bakmam lazım. Full şey yapacağım. Bu Battle maçında şey yapacağım. Helikopter bulup bir mesafe onunla gitmeye çalışacağım. Ya bu maçta bunu yapacağım. Ya rank düşerse düşer. Önemli değil o. Bir şekilde ben daha sonra telafisini yaparım. Ama bu 1000 metre mesafe, mesafe olayını helikopterle bir şekilde yapmam lazım. Şimdi yapmam lazım de. O yüzden bu ayrı bir önemli. Bunu kuracağız abi buraya. Bu bizi uçacak.
Welcome to Battle Royale.
Bak böyle gelecek, bizi gönderecek tepeye.
The match is about to start.
Tabii şimdi
Time for the mission. Get ready.
gidiyoruz. Bu da bu canlı yayındaki son maçımız olsun. Bu canlı yayından yaklaşık birkaç dakika sonra diyeyim. Diğer yerde, diğer platformda canlı yayınımız var. Mafia 2 Klasik oynayacağız. Herkesi beklerim. Gelin 2 saat boyunca canlı yayında olacağım. O oyunu oynamaya çalışacağız. Nasıl olacak bilmiyorum. Hayatımda ilk defa Mafia 2 oynayacağım. Yenilenmiş versiyonu da var. Onu da yakın zamanda başları sıralama şeklinde gideceğim için. Şimdi burada helikopter var mı? Nerede var bir de? Bu önemli. Şu arabaya ben bir biniyorum abi. Bu şey dolana kadar ben bir dolaşacağım. Belki buralarda rastgele helikoptere denk gelebilirim. Olur ya, şans meselesi ya her şey. Bu oyunda. Şu an için.
Şuradan ben bir tane silah alayım. Ne olur ne olmaz. Roket. Pompalı verdi. Kanunsuz.
First blood.
M4 verdi. Şu roketi bırak abi yerine. Kaza çıkartmasın başımıza. Vallahi hiç gerek yok. Siyah 56 kesinlikle al. Ve gidelim. Burada motorumuz var zaten. Bu şeyin gelmesini bekliyorum. Ben süzüleceğim. Yukarı çıkacağım ve burada nerede helikopter var buna bakacağım. Şurada olabilir bak. Şurada bir yerlerde olma şansı var ama bunu bekliyorum şimdi. Helikopter istiyoruz ve çok bir şey istemiyoruz yalnız. Sadece bir tane helikopter.
Ejection device bin has been delivered.
Bu gelsin bakalım bir. Sonra gideceğiz. Bir kendimize mesafe belirleyeceğiz. Bu arada bu arkadaş bizi rahat bırakmaz giderken.
Enjoy your trip.
Bindim gidiyorum ben. Kalk abi. Şimdi olay bu. Burada bir yerde yok helikopter. Yani buraya boşuna geldik gibi. Arkalarda bir çatışma var. Helikopter istiyorum oğlum ben. Bir helikopter çıkması da bu kadar zor olmasın ya. Buralarda olacağını sanmıyorum. Benim çok da bir şeye ihtiyacım yok.
Chip terminal is almost ready.
Lootlanmayacağım. Benim şu anda bir helikopter ihtiyacım var. Başka bir şey istemiyorum senden oyun. Bir helikopter. Tamam mı? Bir helikopterden başka bir şey istemiyorum senden. Verirsen cidden harika olur.
The safe zone is collapsing.
O mesafeyi bir gitmem lazım benim. O önemli bayağı. Burada araç var da. Şuraya gitsek orada bir şey var mıdır?
Airdrop incoming.
Bir şey görünmüyor. Alan nereye daralıyor? Buraya daralıyor. Bu arabayı alalım bari. Gidelim bir bakalım. Yani geldiğim yöne değil de farklı bir yola doğru gidelim. Yöne doğru gideyim. Belki buralarda buluruz. Belli olmaz. Arabanın sesi de sürme olayı da dinamiği diyelim bayağı iyi. Bu arabayı bayağı beğendim. Sesi falan cidden tatmin ediyor adamı. Helikopter burada. Şimdik. Geldik en önemli konuya. Bu helikopter.
Airdrop has been delivered.
Ve gideceğimiz mesafe 1000. 1000 abi. Ve arkamdan biri sıkıyor, bir dakika.
Ona bana sıkarken ben gidemem. Daha önce ne yapmıştık? Buraya gelmiştik. Ağaç ayarlarına gelmiştik. Böyle aşağı falan kaydırmıştık galiba. Tamam de. Evet de ve geri dön. Tamam da abi. Evet. Geri dönsen abi. Heh. Kalkabilecek mi? Hah. Kalktık da. Olay biraz sıkıntılı. Dön abi.
Airdrop incoming.
Tamam, sakin. Sakin abi. Çok yolundan çıktın. Şöyle yap. Oh be. Bir şey olmaz abi. Patlar ama biz gideceğimiz mesafeye gideriz.
Location exposed.
Az kaldı. Dayan abi.
Airdrop has been delivered.
Helikopterle gidiyoruz. Ciddi şaka maka. Gidiyoruz oğlum. Vallahi gidiyoruz ha. Kaptırdık gidiyoruz. Biraz daha gideceğim. Patlayacak ama. Tamam. Bu kadar. Bence yeterli olur bu ya. Değil mi? Bir mesafe gidiyordu değil mi? Herhalde öyle bir şey diyordu. Tamam, ben yaptım ya. İnşallah sayar. Helikopterle gittim. Ben şey yaptım. Bu emülatörde oynuyorsanız ya, ben mouse'a bastım. Mouse'un sol tıkına bastım. Sol, yani şu ateş ettiğin şeye bastım. Böyle gittim. Hem sol hem sağa bastım falan. Öyle hareket ettirdim. W, A, S, D, ok tuşları falan. Her tuşa bastım neredeyse. E'ye bastım. Rastgele denedim ve kaldırmayı başardım. Olay buymuş aslında. Bozuk olan bir şey yokmuş. Ben bilmiyormuşum. Benim bilmediğimden bir şey olay. Ya oyun bozuk değilmiş.
Ben bilmiyormuşum. Bunu da bu canlı yayında öğrenmiş olduk. Ama kullanma olayı biraz sıkıntılıymış. Ama onu da kullana kullana çözeriz herhalde. Şimdi ne yapacağız? Kazanmayı oynayacağız. Görev yapıldı. Görev tamamdır. Artık diğer görevlere bakarız.
Airdrop incoming.
Ondan sonra da bu canlı yayını sonlandırırız. Sizlere YouTube'da yayınlayacağım Manuel Samuel'in 4. bölümünü kaydetmeye giderim. O da büyük ihtimal saat 3 gibi, yani öğlen saatlerinde sanırım yayında olur. Yayına yetişir herhalde. Olmazsa da akşama yayında olabilir. Canlı yayında çok geciktirmeden başlayacağım. Yani öyle 7, 8, 9 gibi beklemeyeceğim. Direkt başlatacağım.
Half of the players are eliminated.
Bugün o oyunu oynayacağız. Saat kaç olursa olsun. Mafia 2 kesinlikle oynuyoruz.
Airdrop has been delivered.
Umarım hoşunuza giden bir oyun olur. Umarım bu oynanışları da beğenmişsinizdir. Valla yaklaşık 1 saat 30 dakika oldu. O biri sıkıyor bana. Nereden sıkıyorsun sen? Bana sıkmıyorsun. Ha sen buradasın. Peki neredesin? Buradasın. Dur nereye? Bot dur gitme. Hah. Bunu öldürdük. Tamamdır. Alana da girdik. Alandayız da. Bir sorunumuz yok ya. Şöyle bir olayımız var.
The ejection device bin has been delivered.
Şunu buraya ben gönderirim. Bu gelir. Sonra da beni fırlatır. Ben de bakarım ne var ne yok ya. Adamlar nerede falan.
Enjoy your trip.
Bakarız abi. Helal üçlü çoklu öldürmeye ulaşmış. Burada da şeyimiz var.
Chip terminal is almost ready.
Drop'umuz var. Buna bakacağız şimdi. Mermiler tam. Bir bunda bir sıkıntı var. Bunu bir halletsek. Pompalı mı? Ha, pompalıyı değiştiririz o zaman. Beğenmediğimiz silah olduğu için bunu değiştirebiliriz.
The safe zone is collapsing.
Hemen şuna bakalım. Ne var? Adam akıllı bir şey değil. Manyak mısın ne oğlum? Botların nickleri neden böyle? Garip nickler var. Şu mermileri ben bir alayım. Oo, orada biri var. Pompalıyla üzerine gidebilir miyim ben bunların?
Airdrop has been delivered.
Bence gidebilirim. Bir sorun çıkmaz herhalde.
Ben de seni bekliyordum vallahi. Hoş geldin. Elinde ne var? İSR var. Alayım ben onu. Eyvallah. Ama kullanmayacağım. Sadece öylesine aldım. Burada benim sevdiğim araba var. Bineceğim tabii ki de. Başka biri var mı diye bakıyorum. Yok. Arabaya binip nereye gidebilirim? Hemen onun planlaması yapalım. Buraya bir tane drop gelmiş. Şöyle ortaları bir yerde gidip bence orada adam bekleyebiliriz. Niye gidemiyorum? Ha. Ne oluyor be? Burada biriyle savaşıyorsun da kimle savaşıyorsun onu çözemedim. Kim var burada? Öldürmüş galiba, yetişemedik. Yine yetişemedik ya. Neyse. Önemli değil. Gidiyorum ben. Aslında
The ejection device bin has been delivered.
yeteneğim var ya. Bununla gidebilirim ben. Araba sürmeme gerek yok aslında.
Airdrop incoming.
Ben buna biner. Süzülür bir yere giderim be.
Enjoy your trip.
Gönder beni abi. Bırak onu sen be. Şu tarafa doğru süzülsem nasıl olur? Bence gayet iyi olur. Neler var? Birileri var mı? Bir tane daha drop salacak galiba. Nereye salacaksın?
Airdrop has been delivered.
Geriye. Geriye saldı yani buraya. Tam benim beklediğim nokta mı? Aynen benim beklediğim nokta. Tamam, sen onu bir göndersen buraya, ben onunla ilgileneceğim. Silahımı değiştirebilirim. İkinci silahımı. Eğer güzel bir şey gönderirsen kesinlikle değişeceğim. Hemen silah değişikliği. Artık 50. Bot bile şaşırdı şu anda. Nasıl ya? Drop'un altında kaldım ve öldüm. İlk defa başıma geliyor bu olay. Nedense bu canlı yayında ilk yeni yaşadım. Güzeldi ya. Güzel ölüm şekli. Gerçekten. Güzel ölüm şekli. Beklemiyordum. Vallahi ne yalan söyleyeyim, beklemiyordum. Altında kalmayız diye düşünüyordum da kaldık.
Sağlık olsun. Elimden gelen her şeyi yaptım. Şimdi söyle bana. Bu helikopter görevini yaptık mı yaptık, güzel. Harikasın be adamım. 6. kademeye de geldim bu arada.